Hmm.
Bunun bir nedeni var. Şimdi bir kere kadınlar çok duygusal. Beyinde amigdala diye bir yer var. Orası normal e, erkeklere göre bir buçuk kat daha büyük, daha çok çalışıyor, fonksiyonel.
İyiymiş ama burası ne yapıyor?
Kadın çok duygusal. Bu ne demek? Bir çocuğu doğururken hamilelik süreci, aile içinde yaşadığı süreçler kadının çocukla ilgili bağlantı kurmasını sağlayabiliyor. Gestalt diye bir adam, bitişiklik ilkesi diye psikolojide bir şey var. Şunu diyor adam. İki uyaran bitişik şekilde üst üste geldiğinde denk, beyin bu ikisini bağlantı kurarsa diğerini görünce bunu hatırlıyor.
Anladım. O çocuğu bir şeyle bağdaştırıyor.
Dolayısıyla çocuk sevmediği kayınvalidesine benziyorsa her gördüğünde kayınvalidesinin yaptığı şeyi hatırladığı için soğuk. Ya çocuğun tipi tabii hiçbir suçu yok ama beyin böyle çalışıyor.
Ama çocuğun ne günahı var ya?
Kadının da suçu yok.
Aa.
Şimdi mesela hamileliği kötü geçmiş kadınlar, vücudu zarar görmüş, bir şey olmuş, ameliyat yaşamış, bir durum olmuş, bu çocuğa farklı davranıyor. O yüzden o çocukların hepsi problemli oluyor. Bilimsel olarak kanıtlandı.
Allah Allah.
Bak, bir çocuğa karşı hamilelik süreci kime benzediği, yani kalben gözünü kapat, samimi ve dürüst ol.
Bak ne enteresan bir şey.
Çocuğa karşı içinde ne hissediyorsan o da sana onu hissediyor.
Hmm.
Dolayısıyla çocuk yaramazlık yapıyor, haşerelik yapıyor, ondan sonra sıkıntı yapıyor. Niye yapıyor hocam? Biz hepsine aynı davranıyoruz. Hepsine aynı davranıyoruz. Ben ne zaman birisine desem ki, tabii ben ne zaman birisine desem ki e, çocuklarımıza biz farklı davranıyoruz.
Ayna. Ayna gibi yansıtıyor sizde ne varsa çünkü.
Hemen hocam beş parmağın beşi işte, hangisini kessen acımaz bilmem ne.
Bir olur mu? Da.
Böyle bir şey olur mu ya? Böyle bir şey olur mu? Bilim bize diyor ki çocukların hepsine aynı duyguyu yaşamamız zaten mümkün de değil. Onun için sır ne?
Bak enteresan. Sır ne?
Kardeş sır şu. Eğer bir çocuğa rahatsızsan biraz, bu çocuğa biraz daha fazla ilgi göster.
Hmm, dokun, sarıl, sev.
Çünkü o biri nasıl olsa ilgiyi, sevgiyi senden alıyor bir şekilde.
Kardeş, diğer kardeş.
Diğer kardeş.
Sen buna biraz daha.
Kardeş kıskançlığı bu çocuğu mahveder. Pines diye bir adam diyor ki kıskançlığın ilk temeli, bak ilk, hasetliğin ilk temeli ta senin çocukluğuna gider diyor.
Öyle bir şey yakaladınız ki yani bu çok güzel bir şey. Hasetlik ve kıskançlık evliliklerde de var, ilişkilerde de var.
Evet.
Hasetlik ne, kıskançlık ne konuşacağız. Bir telefonumuz var. Yasemin Hanım günaydın.
Günaydın Zahide Hanım.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Hoş, hoş bulduk. Çok teşekkürler. Ben doktor bey, e, oğlumla ilgili birkaç şey sormak istiyorum.
Buyurun.
Buyurun.
E, ben oğlumdan ufak bahsetmek istiyorum. Oğlum e, şu anda on bir yaşında. E, üç yaşındayken, dört yaşında kendi kendine okumayı öğrendi. E, sonrasında ilkokul birde, o, o, okul kariyer, akademik anlamda çok sıkıntı yaşamadık. Fakat e, daha sonra E, ikinci sınıfta şunu anladık ki e, kendi yaşıtlarıyla e, ilişki kuramıyor. E, Büyüklerle e, biz çok çocuğu olan, e, çok kalabalık bir yaşantımız yok. E, hatta sosyal hayatımızda tek daha vardı o zamanlar. E, ve daha çok çocuklu bir ortamda büyümedi. E, hep büyüklerle çok iyi ilişkiler kuran ve hatta bizim arkadaşlarımız da kendi arkadaşları gibi gör, gördüğü bir ortamda büyüdü. E, arkasında
Yani siz oğlunuzu gittiğiniz her ortama beraberinizde götürdünüz.
evet, evet, evet,
Sizin yaştaşlarınız, sizin arkadaşlarınızla sizin çocuğunuzun ilişkileri yani kendi arkadaşlarına göre daha iyi oldu. Doğru mu anlıyorum?
evet, o, evet, öyle oldu.
Ama sizin yaştaşlarınız hep bayan değil mi? Hanımlar.
Yok, hayır, değil, değil. Ee, hem e, bayan hem erkek.
Erkek de var, hanım da var.
Tamam.
Bayan da var.
Ama kendi arkadaşlarıyla, o yaşıtlarıyla o ilişkiyi kuramadı.
Kuramadı. İlkokul ikinci sınıfta tabii okulla beraber sosyalleşmeye başlayınca bir e, kendi yaşıtlarıyla kalabalık bir grupla birlikte olmaya başladı. Ama o dönem arkadaşlarıyla e, ilişki kuramadığını anladık. E, ben onu e, organizasyonlara götürüyorum.
Çok pardon.
E, buyurun.
Ee, çok pardon Yasemin Hanım. Çocuk niye sizce arkadaşlarla ilişki kuramıyor? Sizce?
E, ben e, yani e, işte
Bir anne olarak.
Üstün zekalı diye mi?
onu bir çözebilsem zaten, e, onu bir çözebilsem hiçbir problemim <laughs> kalmayacak.
Üstün, üstün zekalı diye mi?
Onu çözemiyorum.
Ya ben çözmenizi istemiyorum hissettiğiniz şey.
Ha, evet, üstün zekalı, onu da anlatacağım size. Üstün zekalı. Ee, biz e, çeşitli test, testlerin ismini söylememde sakınca var mı? Ee, bazı testler yaptırdım.
İsim. Ha, yani gerçekten çocuğunuzun testlerle ortaya çıktı ki bu çocuk diğer
Bistar diye test. Evet.
Üstün zekalı.
akranlarından daha zeki. Ama ilişki kuramıyor diğer arkadaşlarıyla.
Ama ama arkadaşlarıyla yanında da öyle çok akıllı falan gibi değil. Onlardan daha çocuk gibi davranıyor. Hani orada bir tezatlık var.
Hmm.
Yani arkadaşlarının yanında normal büyüklerle sosyalleştiği gibi davranmıyor. Bambaşka bir çocuk halinde davranıyor.
Anladım.
Nasıl davranacağını bilmiyor çocuk. Ben ilk önce
Peki siz bize, siz bu çocuğa nasıl davranmalıyım diye mi soruyorsunuz?
Soru ne?
hem bu hem de sonrasında biz e, doktora tek çok gittik. E, dikkat dağınıklığı, e, yüksek üstün zeka ve disleksi teşhisi koydu doktorumuz.
Hı hı.
E, ve ilaç kullanmam kullan verdi bize. E, ama bu ilaç da kırmızı reçeteli bir ilaç ve e, bizi ürküttü.
Oo, bayağı.
Bir süre kullandık. Ama e, e, çocuğun gelişiminde zarar verdiğini düşünüyorum.
Peki.
Özellikle büyümesi tarafında. Çocuk zayıflıyordu.
Şöyle yapalım. İlaç adı sizden öğrenemiyorum. Ben sizi
Tabii tabii.
Yo, ben biliyorum.
sonra... Ha.
Yo, bil biliyorum.
Tamam.
İki tane ilaç var zaten.
Tabii doktor bey onu biliyordu. İki
Ha,
Tabii
tane ilaç var.
tamam.
tabii bir, bir tanesi.
Onlardan bir tanesi.
Tamam biliyorum biliyorum.
Evet.
Anladım ben mevzuyu.
Peki. Teşekkür ediyorum. Sevgiler, öpüyoruz sizi. Şimdi bu annenin sevinmesi lazım.
Şimdi bir kere, şimdi şöyle.
Çocuğum üstün zekalı diye ama bambaşka bir sıkıntı var.
Aslında öyle değil. Şimdi burada annelerimizin şöyle bir sorunu var. Üstün zekalı olan çocukların çok başarısızlık düzeyi çok daha yüksek.
Aa, bu çocuklar daha akıllı, hani ne oldu?
Normal çocuklara göre. Marshmallow deneyi vardı ya, marshmallow deneyi. Burayla bağlantılı anlatacağım. Şimdi bak bu burada bir sır vereceğim size, dikkat edin söyleyeceğim şeyi. Ben size geçen programlarda, hatta bayramda belki de Zahide de çok şaşırmıştı, söylemiştim. Bir çocuğun şahsını övmeyin dedim.
Ha.
Hatırlıyor musunuz? Narsist olur. Şimdi bak, bir çocuk düşünün. Saçma saçma hareketleri var. Öyle tip tip cins cins bir şekiller ve arkadaşları da anlaşamıyor. Bu çocuğa ne dersiniz?
Yani ne yapıyorsun sen oğlum bu ne
Aile ne der? Hayır, bu çocuğa nasıl bir damga yapıştırır? Kafası basmıyor. Bu çocuk yetersiz, zekası düşük, değil mi? Aynı çocuk yine arkadaşlarıyla anlaşamıyor. Tuhaf hareketler ama üstün zekalı. Okumayı kendi kendine öğrenmiş. Aile burada temel atıf hatası deniyor. Fritz Heider diye bir adam diyor ki bir kişi eğer diyor bir şeyin sebebini yanlış yere bağlarsa, yanlış bağlamsal etkisi deniyor psikolojide.
Hmm.
Bunun neticesi çok korkunç olur diyor.